NeymPed Game'den herkese merhabalar. Ben Yusuf. Hunger Games serisinin ikinci bölümündeyiz. Hemen ilk videodan sonra hemen çektim videoyu. Çekiyorum. Hemen başlayayım dedim. Başlayalım şu seriye falan dedim. Evet, şöyle geçen bölümde hatırladığınız gibi kadar ölmüştük. Buktan dolayı. Ve orada bok mu ne demişim. <laughs> Özür dilerim. O buk olacak. Yani öyle başladık. Başladık. İnşallah video çekiyordur. Önceden de çekecektim ama şey oldu. Lan lan lan. Lan ne oluyor? Ha. Aksilikler oldu. O yüzden çekemedim. O yüzden böyle çektim. Ya önceden, çok önceden çekecektim. Daha önce seriye başlayacaktım. Ama maalesef olmadı. Derken abu gitti. Bütün eşyalar teste gitti ve arkamdan birisi kovalıyor ama ben de bilmiyorum kim olduğunu. Evet, şu an anam açtı arkadan. Görünen mi? Görünen. Ay, görünmeyen herhalde. Bilmiyorum. Şimdi Steve falan filan ölüyor. Herkes ölüyor. Oradaki chest'i keşke bırakmasaydım. Bence güzel bir şeyler vardı ama ne yapalım artık. Çok hızlı konuşmaya başladım. Heyecanlandım bir anda. Şimdi ölürsem tabii ikinci oyunu da oynarım. Ama 7 dakika falan filan olursa ikinci oyunu oynayamam. Geçen bölüm demiştim. İlk dakikalar 3 bölüm 3 oyun falan oynayalım dedim. Ama zaman yetmedi. Çok pro değilim. O yüzden özür dilerim. Zaten daha yeni yeni başlamaya başladım da. O yüzden hemen şunları giyeyim. Hemen hemen hemen. Şunu şöyle, şunu şöyle. Tamam. Çok güzel, çok güzel. Şunu yemeği şöyle, pastayı şöyle. Tamamdır. Evet, şu an iyiyiz. Gelsin adamlar, bir bakalım yani. Alalım da alalım, bir şeyler yapalım. Bir bakalım şu. Aa, chest. Bakıyorum. Sonradan görüyorum chest'i. Nedense. Heh, şu oh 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 oh. Oh tamam. Abi yemek sıkıntısı yok şu an. Öyle görünüyor. Oh TNT. Şunu çakmak olsa patlatırdım herhalde. Ha, patlatılmaz da herhalde. Deathmatch'e kalmak istiyorum bu sefer. Çok istekliyim. O yüzden opa! Ateş olsaydı. Hop hop. Ah be. Aa, su var mı? Su su su. Su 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 su. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Oh.
Hop. Ah be. Evet, burada da chest var. Hemen açalım. Oh oh oh. Oh, çakmak çakmak çakmak. Tamam abi, çakma o zaman. Şöyle al. Bunu al şöyle. Çok güzel. Şunun yerine ne alalım, ne alalım? Çakma öyle aldık. Yemek alalım. Çok güzel. Şuraya da ne koyalım? Ne koymuştum ki ben? Bir şey koymuşum ama bilmiyorum. Abi hadi ya. Heh, şunu koyalım ya. Hop. Oo, burada chest var ya. Burası son chestler yenilince burada kalsam ki. Oh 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 oh. Abi yemek sıkıntısı yok. Tamam, onu bırak. Bir şey olmaz zaten. Çakmak çok şey yaramıyor aslında. Aslında yarıyor ya. Ha, şunu chest sanmıştım ama değilmiş. Buralarda bir yerlerde bir tane daha chest olması lazımdı. Hatırladığım kadarıyla. Çünkü oynadım. Bakalım. Bak şurada olması lazımdı. Bir dakika. Yok, buralarda değil. Şu aa, o da değil. Heh, bakın, evet. Orada adam gördüğüm gibi geldi. Aa, ortaya gelmişim. Adam var orada, adam var, adam var. Adam var. Çok. Oo, diamond, diamond. Bir tane daha olsa daha şey kılınç yaparım da şu an yok. Adam var değil mi? Aynen, adam var. Sessizce gidelim oraya. Adamı öldürelim, gebertelim. Aha, adam baktı bana. Adam baktı, adam baktı. Allah seni mi ya? Aa, aa, lan gözük, gözük, gözük. Adam gözükmüyor, adam gözükmüyor. Kaç, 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 kaç abi, kaç, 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 kaç. Yemek ye, yemek ye, yemek ye, yemek ye, yemek ye, yemek ye. Yemek ye, yemek ye, yemek ye abi, yemek ye. Yemek o. Adam orada bakın. Adam orada, adam orada. Sessiz olun, adam orada. Neden ben size sessiz olun diyorum ki? Bak adam orada bekliyor. Adam orada bekliyor. Bu arada bir şeyler bıraktım. Ha, daha buradamış. Abi ya çok şey. Aha, adam gördüm. Adam gördüm. Adam şuradan ismini gördüm bir tane adamın herhalde. Öyle diye gördüm. Abi çok heyecanlandım. Kaç dakika? 5 dakika, tamam. Şu içime doğdu, burada bir tane adam var beyler. Bak içime doğdu var. Normalde içime doğuyor. Çıkıyor da. Bakın. Burada adam vardır ya. İçime adam da vardır. İşlerde falan. Bakalım. Ha, yemek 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 yiyeyim. Şu pastayı şöyle koyayım. Oh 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 oh. Açı. Şöyle yemekleri koyalım şuraya. Başka yemek yok mu? Ay, patates nerede?
3 tane ekmek, bir tane tavuk. Ortaya gidelim. Chestler birazdan yenilenecek ya da yenilendi fark etmedim. Şurada chest var. Evet bakalım. İnşallah güzel bir şey vardır. Yemek içime doğdu, içinde yemek var bakın. Aha varmış gerçek. Aha şöyle evet al ya al. Heh, şu çakmak da al. Tamam bakalım. Var mı zaten? Bir ses geldi. Bir ses geldi. Bir ses geldi. Bir şey değilmiş. Hop beyler. Beyler korkutuyorsunuz. Beyler korkutuyorsunuz. Şöyle atlayalım. Hop bir şey olmadı. Oo orta. Aha aha aha. Al abi al al. Abi öleceğim ama birazdan bak. Onu almaya kalkarsam ölürüm ben. Abi inşallah güzel şeyler vardır. O abi. Abi ya. Abi. Aa. Aha. İyi de. Ha eşyalar orada, eşyalar orada, eşyalar orada. Oha ikisi birbirini öldürmüş herhalde. Abi neden alamıyorum ben bunları? Abi ne aldım ben? Ya at şunu ya. Yalnız beyler birazdan arkamdan sinsi sinsi gelecek birisi. İçime doğru. İnşallah chestler yeni. Kaç kişi kaldı? Bu ne lan? Kişi mi kaldı? O da ben miyim? Deathmatch'a kalacağım ama adam olabilir, adam olabilir. Bir dakika ya. Bir tek ben kaldıysam nasıl? Aa tamam diyor. Hayır, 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 hayır. Olmam asla. Hayır olmam asla, olmam asla, olmam ama. Adam geliyor, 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 adam geliyor. Adam geliyor, bakın, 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 bakın. Oğlum adam yok muydu lan orada? Adam yok muydu orada? Ana. Adam yok. Oha ya. Lan, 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 lan. Hayır deathmatch'a kalacağım ben, deathmatch'a kalacağım, deathmatch'a kalacağım. Adam var, adam var, adam var. Adam var, deathmatch'a kalacağım. Hayır, hayır, hayır. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Ölmek asla istemiyorum, ölmek asla istemiyorum. Çok ses. Aha, deathmatch'a son 3 saniye. Son 1 saniye ve deathmatch. İnşallah adam gözüküyor. Oo. Lan. Hii. Hayır. Ya sizin yapacağınız tuzağa ya. Hay ya. Adamı ne güzel görecektim ya. Ay ya. Allah kahretsin ya.
Öf. Tam da yatmaca kaldım. Tam öldürecektim. Neyse. NeymPed Game'den herkese görüşmek üzere. Yorum atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Zaten hemen çekerim. Son anda öldüm. Bay bay.